Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle güzel şık bir lavanta yapacağım. Morla çalıştım daha önce, tam bir lavanta rengi ama videoda biraz sıkıntı olacağı için koyu renk, şimdi pembeyle çalışacağım. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle ipimizin ucunu alalım. Zincir çekerek başlayalım. Buradaki zincir sayımız ipin kalınlığına göre değişkenlik gösterecektir. Şu anda kullandığım ipim biraz daha ince. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. 70 civarı zincir çekeceğim. Dediğim gibi ipim ince. Burada kullandığım ipim biraz daha kalındı. Buradaki zincir sayısı yani ille de işte 70, 75 ya da işte 80, öyle bir mecburiyetimiz yok. 50 tane civarı çekerek de yapabilirsiniz. Biraz uzun olmasını isterseniz çoğaltabilirsiniz arkadaşlar zincir sayısını. Bu şekilde zincirimi çekerek başlıyorum. Şöyle 70 tane zincir çekerek başladım. İpimi sardıktan sonra şöyle biraz ileriye bir 4-5 zincir ileriye batıp ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip şöyle bir pıtırcık oluşturuyorum. Arada bir zincir, hemen yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan, 1, 2, 3 zincir ve yine pıtırcık yapıyoruz. Bu şekilde devam edeceğim. Her zincire batıp her birinden böyle bir tane ikili trabzan yaptıktan sonra tepesine de bir tane pıtırcık yapacağım. Aralarında hep bir zincir olacak. Bu şekilde tüm zinciri örerek devam edeceğiz. İki zincir, pardon, ikili trabzan, tepesinde pıtırcık, arada bir zincir, tekrar ikili trabzan, pıtırcık, arada bir zincir. Her zincire tek tek batacağız ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hep aynı detay olduğu için ben şimdi videomu kapatıp devam edeceğim. Zincirin tamamını ördükten sonra da yine birlikte devam edelim.
Zincirin sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam ettim. Şöyle bir görüntümüz çıktı ortaya, bakın arkadaşlar. Şimdi burada ipimi koparacağım. Evet, şöyle bakın, burada kullandığım bir balon sapı hemen yanımda var. Bakın şu şekilde. Öncesinde balon sapımıza ip saracağız. Şu şekilde yeşil bir görüntü elde edeceğim. Şöyle kenara alıyorum. Balon sapımdan şöyle minicik bir kesik atacağım. Şöyle ipi buraya sıkıştırarak başlayacağım. Sonrasında da yapıştırma işlemimiz olacak. Sıcak silikon kullanacağım yapıştırırken. Şimdi burayı şöyle biraz genişçe sarıyorum. Burası çiçeğimizi yapıştıracağımız bölüm. Sonrasında da şöyle sıkı olacak şekilde bakın balon sapını çeviriyorum. Sol elimle sabit tutup şöyle balon sapını çevire çevire bunu hızlı bir şekilde son kısma kadar saracağım. Şöyle arada açık kalan yerleri de kaydırarak kapatabiliriz. Bu şekilde alt kısımdan balon sapımızın görüntüsü belli olmasın diye çöp şiş kullanılabilir arkadaşlar. Balon sapına alternatif olarak. Bu şekilde tamamını saralım. Son kısmına kadar ipimizi sardık şöyle. Burada sıcak silikon kullanacağım yapıştırmak için. Son sırayı şöyle silikonla yapıştırıyorum. Evet, şu şekilde yapıştırdım, bakın burayı sağlamladım. Şimdi şu kısma geçeceğiz. Burada da şöyle örgümü alıyorum. Şurada fazlalık kısmım var. Burayı bir keselim önce.
Şimdi şu kısmı altta bırakalım. Daha sonra toparlamak daha kolay olacak. Başlangıç kısmından itibaren önce biraz şöyle balon sapımıza silikon sürelim. Hem buradaki yeşil ipimiz yapışmış olsun, hem de başlangıçta sağlam bir şekilde başlayalım. Şöyle bakın, örgümüzü ilk başından itibaren yapıştırıyoruz. Şöyle ilk sırayı yapıştırdım bakın. Şimdi şöyle ara ara çok sıkı olmayacak şekilde saracağız. Ara ara da silikon süreceğim. Şöyle. Evet, lavantamız şekillendi. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir görüntüde. Şurası biraz donana kadar bekleyeceğim. Daha sonra bakın şuradaki iplerimi kesip son kısmına da iyice yapıştırarak sabitleyeceğim. Evet, son kısmını da şöyle yapıştırdık. Şunları alalım. Bakın güzel bir görüntümüz oldu. Bu şekilde yaparak güzel bir buket de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Rengarenk yapıp. Şimdi şöyle yaprak kısımlarından devam edeceğiz. Bunları hemen kenara alıyorum. Yaprak kısmı için yeşil ipimle devam ediyorum. Sapta kullandığım ipin aynısını kullanacağım. Aynı renk olsun istedim. Tabi biraz koyusunu da kullanabilirsiniz. Daha güzel bir renk geçişi olursa eğer hoş bir görüntü olur. 25 tane zincir çekerek başlıyorum.
Biraz daha uzun bir yaprak isterseniz eğer daha fazla zincir çekebilirsiniz. Bakın şöyle bir boyutu oldu benim yapraklarımın. Şimdi ilk iki zincirden sık iğne örüyorum. Daha sonra iki tane yalancı sık iğne örüyorum. İki tane de ikili trabzan. Böyle kademeli olarak genişletelim. Daha sonra kalan bütün zincirleri üçlü trabzan şeklinde tamamlayalım. Zincirin sonuna kadar trabzanlarımızı ördük. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Son trabzanın dibine batıyorum. Şöyle bir ilmek kaydırmayla burayı bütünledim. Ardından 1, 2, 3 tane zincir çekip yine aynı noktadan trabzan yapmaya başlıyorum. Her bir zincire birer tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Ta ki 6 tane zincirim kalıncaya kadar bu şekilde üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Üçlü trabzanlarla sıramı doldurdum. Şimdi son 6 tane zincirim kaldı. Önce iki tanesini ikili trabzan, iki tanesini yalancı sık iğne, son iki tanesini de sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bakın şuradaki ilk sık iğneye geçtim. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Şöyle çevirip ilk zincire tekrar geçiyorum. Buradan tığımdaki ilmekten geçirdim. İpim arkada, yaprağın arka kısmında. Hemen şöyle bir not düşmek istiyorum. Bakın bu şekilde de kalabilir yaprak. Gayet hoş, güzel. Ama bir değişiklik olsun derseniz şöyle orta kısmında şöyle bir detay olsun istedim ben. Şimdi bunun için de bu işlemi yapmamız gerekiyor. Her zincirden bir tane ilmek çıkaracağız. Arkadan öne getirip tığımızdaki ilmekten geçireceğiz. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Öne geçirip tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Zincir çeker gibi düşünün. Arada bu yaprağımız var. Arkadan öne ilmeğimi geçirip tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bakın ilmeğimi geçirdim. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde yaprağın tamamını Şöyle güzel hoş bir çizgiyle dolduracağım. Dilerseniz tek yapraklı, dilerseniz iki yapraklı ya da daha çok yapraklı da yapılabilir. Eğer bir buket şeklinde yapacaksanız daha çok yapraklı daha dolgun gösterecektir. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet, şöyle sonda bir de zincir çekip ipimi şöyle bıraktım. Şöyle bir düzenledim. Şimdi önce şunu da göstermek istiyorum. Bakın daha çok yapraklı şu şekilde aşağı doğru birbirlerinin karşılığında yapılıp devam edilebilir. Ben şurada göstereceğim yaprağı nasıl yapıştırdığımı. Önce bakın şurada kalan ipimi şu iç kısma düz bir şekilde aldım. Şöyle silikonumdan hafifçe sürüyorum. Çok hafif sürdüm. Bu hemen kuruyacak. Hemen ardından buraya bolca silikonumu sıktım bakın. Şimdi tam üst kısmını yapıştırmayacağım. Şöyle yarım bir şekilde silikonun üzerine balon sapımı koydum. Şöyle sıkıyorum. Kenara doğru gelen kısımları yapıştırarak burayı tamamlıyorum. Dilerseniz bir tane daha yaprak yapılabilir. Burada görüldüğü gibi ben şimdi bu şekilde tamamlayacağım, bırakacağım. Videoyu fazla uzatmamak adına bu şekilde gördüğünüz gibi lavanta demetine hazırlanmak üzere iki tane lavantamı tamamladım bile. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de çabucak yapılabilecek güzel şık bir ürün oldu arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.